Eski günlerdeki gibi Stomaged kankamla.
O kıyasla yalnız Ruelus yine yakalandı. Patlayan resmen çizdiler orada. Derken
Kankamla lan Nami'ye kaldı ya. Sorry. Sorry tabi lan. Stomage'in kili çalınır mı?
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum anasını sikeyim. Yani yemin ediyorum inanamıyorum ya.
Bana reaksiyon verir.
Zonya'm yok. Çık.
Bumble'a bakacağım.
Çık çık. Aliyah yanındaymış. Ölme lan, öleceksin mi? Öldü.
Impossible. Impossible.
Aynı eski günlerdeki gibi.
Çocuk bana ulti atmak çok deli bir şekilde istiyor gibi hissediyorum. İstiyormuş ulti atmak. Bu adam yayını izliyor belli. Tipinden. <laughs>
Aha. Kule bende, kule bende. Ay ölüyorum, ay ölüyorum, ay ay ay. Bug'ı gördün mü? Yo yo gel. <laughs> Ya oyunun bug'ını öldüm. W'da vurdu kule. Allah belasını versin ya bu oyunun. Ya. <laughs> Fail'a bak, Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum oyunun bug'ını öldüm. Yemin ediyorum oyunun bug'ını öldüm. W'da bak.
Attım lan TP'yi.
Ben yine geliyorum bu arada.
Ya oynayalım ya sikerler. Çaptan da verdim zaten. Vurdum demiş de. Oraya oynuyor.
Ah!
Flash attığım yerin şanssızlığına bak ya. Bari. Triple aldı Koray. Hadi lan onu da.
Flash yok onun. Lan lan gitti. Aha. Ama kötü kötü biraz.
Eyvah kötü.
Outrange edemedik ya. Fuck.
Nami biraz mal çünkü.
Nice abi bayağı.
Abi jungle diff'e bak ya. Delireceğim ya. Dayı.
Birisi base atıyor. Attırma base.
Ben süreyim, ehliyetim var. Buradan mid'e çevirdim bu arada. Hey yo. Yo, what's up? Woo! Chat çok iyiyim, gördünüz mü?
Hop.
Great minds think alike, you know?
Hop.
Ne oluyor öyle?
Allah.
Belki oynarız lan.
Ulti attım. Bir tane daha. Hadi be.
Olmadı. Eski Yone olsa daha iyi olurdu abi.
<laughs> Trolledim ya.
<laughs>
<laughs> Zorluk çıkarıyorum takıma.
Bu adamda Ghost varmış herif. Yine Faker çıktı ya Kayısa. Valla.
Aga nereye gidiyorsun? Hemşerim. Hemşerim Cannon Wave bu. Hemşerim Cannon Wave bu. Hemşerim. Hemşerim. Sen manyaksın ya. Gerçek bir manyakla uğraşıyoruz ya. Oğlum ne yaptın şimdi? Bu ne demek oluyor bu şimdi? Cannon Wave bu. Alo. Cannon Wave'de yapamazsın proxy. Artık öğrenin şu oyunu. Neden öğrenmiyorsunuz? Cannon Wave'de proxy yapamazsın. Bak hiçbir şey kaybetmedim. Kanını kaybettin. Bunları bilmek çok önemli mesela. Proxy yapmak isterseniz Cannon Wave değil de başka bir wave'de yapmanız lazım. Herhangi bir wave'de Cannon Wave hariç. Bak ne oldu? Kendine zarar verdi. Adam kaçmasaydı ölecek miydi? Evet ölecekti. Sen bir şey kaybedecek miydin? Hayır kaybetmeyecektim. Proxy yapmak istiyorsanız Cannon Wave olmamasına dikkat edin. Özellikle de erken oyunda.
Fena save'ledi. Okey, öyle şeyler de olabilir. Bir anda klavye eklendi. Thanos olduk, girdik.
Amına koyayım. Amına koyayım bu oyunun. Kazanın abi. Kazanın şuraları. Sayı üstünüz. Hadi.
Şu support gap'i var. Escape nerede?
Burada.
Flash attı, okey.
Flash yok. Blue için ölmeye geliyor.
Hala Blue'ya gidiyor. Ucube. Alamadı da. Abur aa. Biraz bağırdım kanka, pardon.
<laughs>
Flash attı ya.
They know. Oğlum bu ne biçim dive? Black Cleaver first item şekli ha? Ya bu ne biçim dive ya? Ben de intlerim. Bunu yaparsanız ben kesin intlerim.
Ne kadar hızlıyım görüyor musunuz? Bak bak bak. Karakter normali 490'la koşuyor. Cin, ezik ADC gel buraya. Ezik ADC. Aa! Aa! Kaçamazsınız ki, kaçamazsınız ki, kaçamazsınız ki, kaçamazsınız ki, kaçamazsınız ki. Kaçamazsın ki, kaçamazsın ki, kaçamazsın ki, kaçamazsın ki, kaçamazsın ki, kaçamazsın ki. <laughs>
<clears throat> Thresh taptaydı. Hala tapta. Gelin buraya. Hadi. Öl. <laughs> Zor. I am the goat. Kudur.
Evet.
My bad ya burası. <laughs> Enayi gibi öldük ama devamı tatlı olursa mutlu olurum. Ali'ye geliyor. Hayırdır? Hayırdır? Babayı nasıl huklarsın oğlum sen? Baba. <laughs> Son! Ah be, Q'su olmasa. Oğlum Varus'u ne o kadar slowluyor muydu? Oh, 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 oh. Vur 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 vur. 10 saniye bariyeri burası. Ah. Nami çok erken satmış ya. Varus flash.
Evelinden az sonra ilk kan döküldü sesi gelecek kanka. Murat Kosova'dan, biliyor musun sen o sesi? İlk kan döküldü sesini.
Biliyorum abi.
Murat Kosova abimin en sevdiğim repliği ya.
Hadi ya şurayı all-inleyelim. Mundo TP atıp base'i bitirebilir ama bitirsin de kurtulalım amına.
Alalım mı? Hadi abi o zaman. Aynen, TP'si var galiba. Aa, bu Ace bozuldu. Burada mı lan adam?
Nereye gitti ya yine?
Bilmiyorum. Base'e TP atıyor harbiden. Dönsene base'e. Ama bitti ki oyun ya.
Bitti ya, bitsin bitsin.
Bende smite de yok.
<laughs> Kazandık. Fight'ı kazandık. Nexus patlamıyor.
<laughs> Bizim Irelia falan keşke base'e gitse. Aptallar ya. You guys didn't
You guys didn't dead diyor. Orospu çocuğu senin işin değil mi amına koyayım? Borklu morklu oynuyorsun işte. Git sen tut.
Oyunun.
TP'in yok mu? Ne yaptın? İnhibe mi TP attın? Adama bak ya. TP'in var işte. Sen tutacaksın. Base'i temizlemedik mi bir de Lens'le ya? Ward'ları
Okay. Biraz bekledim pasifim için. Neyse, bizim için küçük hem de executed olduk. Takım için çok büyüktü. Ya yemin ediyorum gelen minyonları gördüm. 9 canda vurdu yani. Ama NT chat. NT.
Aa bak 50 range kazandı, onu kullandı lan adam. Aa! Aa! Triumph!
Flash'ı yok. İyi çar elimizdeki.
Bro, what the fuck?
Haydi.
Çekemez ki bizimki hayatta yani. Aa.
Oo, Aurora buglayabiliyor mu lan bunu?
Bugladı. Aynen.
Vay, ben bu Aurora'nın anasını sikeyim o zaman.